Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. PUBG Mobile'de adamlardan vs atabiliriz. Sevişe bak, arkadan vurdu.
Arkadaşlar ben oynuyorum.
Kanalın sahibi, kanalın adı Rıfkı Baba 12. Hepsi küçük. Size göre Diyeyim kanalın adı R F K I.
Yani.
Ara koy Baba B A B 12. Rıfkı Baba 12. Birleştirdikte Rıfkı Baba 12. Arkadaşlar.
Bekle onları. Lan çıkart kafanı. Bakın böyle yaptıklarından hoşlanmıyorum. Pusa pusa kafalar çıkartmadan oynuyorlar. Böyle rakiplerini hiç sevmiyorum, böyle rakipleri. Pusa pusa oynuyorlar. Ya kilimi çaldın. Arkadaşlar bazıları da kilimizi çalıyor. Anam. La la. La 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 la. Bir söz demeyeceğim onlara. İki yesi. Arkadaşlar ne ola beni affedin. Neden telefonum donuyor video çektiğimiz için. Onun için çıkıyor oynayabiliyorum. Ha. Leon. La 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 oyunum çok dönüyor dönüyor dönüyor. Bırak bitsin. Video bitecek. Çıkartın kafanızı. Çıkartın kafanızı. Ha? Evet. Taşa. Taşa bebeğim taşa. Gördünüz mü? Gördünüz mü adamı? Lan lan. Bu lan. Lan sizin. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar değil. Anlattım size. Arkadaşlar neydi onun adı? Ben videoya neydi onun adı? Biraz oynadım, sonra video başladım. Onun için de böyle yaptığım için de oyuna bir de oyun oynayacağız ve videoda bitireceğiz. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu şey yapacağız. Yanımda kim var bakın. Kanal sahibi Rıfkı Baba.
Gitti baba.
Ama şimdi diyecek mi diyecek mi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bir de oynayacağız. Lan bana bunu göster bak. Bir de oynuyoruz.
Arkadaşlar ben de oynayayım mı? Benim oynamamı istiyorsunuz.
Arkadaşlar Yavan oynamanı istiyorsunuzsa en azı bu video 50 beğeni gelsin.
Hemen abone.
50 beğeni gelse Revan da oyun oynayacak. Revan biraz bot oynuyor da.
Lan ya konuşuyor.
Çok kötü oynayamıyor. Kötü oynuyor.
Video çekince görürsünüz şey oynuyor.
He görürsün görürsün ne oynayacağını.
İstiyorsanız indoor çekebiliriz.
Arkadaşlar Ege bu videoya ben bakacağım. Ege bu video 50 like CS oyunun devamını çekeceğiz. Arkadaşlar sizin gücünüzü görmek istiyorum. Ege bu video 50 like gelirse Yavan da bu oyunun oynayacak. PUBG Mobile. Bizi görürsünüz. Arkadaşlar oyunumuza girdik.
Nasıl oynadığımı görürsünüz.
Allah Allah.
Arkadaşlar istiyorsanız da
Kendine görsün arkadaşlar oyun. Ha.
İran 2 video 2 videosu da gelir.
Arkadaşlar yana demek istiyor ki İran istiyorsanız İran 2 videosu da gelebilir.
İran 2 2.
Evet.
İran 2 D 2. Onun da videosu gelebilir.
Evet 2. Aa, lan.
Granny 3 de gelebilir. Cumamı 2'de, Cumamı 1'de, Karpakin 3'te de, Karpakin'de.
Lan sen botsun, bana niye hava atıyorsun? Bak yatıyorsun. Ne yere yatıyorsun sen? Niye yatıyorsun?
Arkadaşlar biz öyle oyun oynayacağız şimdi.
Arkadaşlar bir ön oyun oynamayacağız. Eğer bu videoya 50.000 beğeni, 50 lan 50.000 ne?
Oynayacağız. 50.
Abarttım.
50 la. 50.
50 like gelirse Yavan da oynayacağız. Gelmese oynamayacağız. Bize hemen anam baba
Arkadaşlar lütfen 50 like atın.
bu 50 like atın ki bu yazık da oynasın. Anam canım. La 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 öldürmüşsün sen. Havalanma.
Arkadaşlar bugün balık avlamaya gideceğiz, tutma.
Balık tutma.
Orada nakka tutma.
Balık battı yan yattı. Balık battı yan yattı. Balık battı yan yattı.
Orada nakka tutmaya çalışıyorum.
Balık battı yan yattı. Balık battı yan yattı.
Karmağım var şimdi kardeşim benim.
La la bak nasıl girdi? Balık battı yan yattı.
Arkadaşlar son zamanlarda kardeşimin de kanalı olacak.
La la o var ya paltarlı. Kendini çok havalı sanıyor. Onu öldürmek lazım.
Korna sesi. Korna sesi.
Arkadaşlar korna sesi. Al lan.
Kardeşimin de
Arkadaşlar ben ne diyorum diyorsunuz, bu bot kim oynuyor, bot oynuyor. Aslında ben bot değilim. Sadece telefonum çok yoruyor. Arkadaşlar bu korna sesi. Arkadaşlar gidiyor abi şimdi. Lan arkadaşlar bakın buraya. Hani adam var. Aa, girdi oyunun içine. Cebedi. Lan. Arkadaşlar beni affedin. Çünkü oyunum çok donuyor. Bir video çektiğim için oyun donuyor. Seviyemeyiz. Lan sen. Ben ne çıkartmıyorsun anne? Kafa ne? Lan! Ne ya? Böyle. <gasps> Son bir sayı kaldı. Video bitmeliydi. Evet. Videosunu kapanışını yapalım hemen. Balık battı yattı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sanıyorsunuz ben bot oynuyorum. Aslında ben bot oynamıyorum. Telefonum çok donuyor. Aşırı derece telefonum donuyor. Bunun için de oyun oynamıyorum. Telefonum çok donuyor. Aslında telefonum çok donmuyor da video çektiğim için oyunum telefonum donuyor. Yoksa benim telefonum donmaz. Video için çektiğim için benim telefonum donuyor. Ve arkadaşlar. Evet. Yine bakalım bu nedir? Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, Yevan'ın oyun oynamasını istiyorsunuz. 50 beğeni, 50 like atarsanız Revan da oyun oynayacak. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.